Evet arkadaşlar, SARSU Production kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine oto merkezimdeyiz. Yani konsept nedir? Kurumsal firmalarda araç fiyatları ne kadar? Hemen Peugeot 301 ile başlayalım. Peugeot 301 2017 model 1.6 dizel aktif kasa 104.000 kilometrede 119.850 lirada bu aracın rakamı mevcut. Hemen geldik. Linea'mız burada var. 2016 model Linea 132.000'de 1.3 Multijet Pop 109.750 lirada rakam mevcut. Şöyle gösterelim. Evet, Ford Titanium var. Ford Focus 1.6 Titanium Power Shift 2017 72.000'de 196.500 lira rakamı var arkadaşlar. Yine Peugeot serisiyle 301 ile devam ediyoruz. 1.6 Blue HDI Aktif 2018 77.000'de 130.950 lira rakamı var. 2017 model Egea Easy 117.000 kilometrede 128.500 lira rakam mevcut bu aracın. Clio ile devam ediyoruz. 1.5 Clio Station Wagon Joy paket 2018 model 53.000 kilometrede 129.500 lira. Toyota ile devam edelim. Corolla 1.4 dizel Touch 2015 168.000 kilometrede 150.950 lira rakam var bu aracın. Opel Astra 1.3 dizel Cosmo 2012 191.000 kilometrede 115.750 lira rakam var. Volvo S60 1.5 T3 Premium 2018 model 47.000 kilometrede 329.500 lira rakamı var. Focus 1.5 dizel Trend X 2016 model 142.000 kilometrede 173.750 lira rakamı var arkadaşlar. 2018 134.000 kilometrede 132.750 lira rakamı var. Fiesta var. 1.6 Titanium Power Shift 2016 model 43.000'de 150.950 lira fiyatı var arkadaşlar.
Evet, ticarilerden Tourneo Courier 1.6 Deluxe 2017 82.000 kilometrede 136.500 lira rakamı var. Arkadaşlar ekspertiz hakkında şöyle diyeceğim. Bu araçların ekspertizleri üzerinde değil. Şurada gördüğünüz araç detayında, yani araç detay kare kodları okuttuğunuz zaman bu araçların kendi ekspertizleri hemen ekranınıza düşüyor. Fiorino var. Panorama 1.3 Multijet Pop 2019 model 12.000 kilometrede 130.750 lira rakamı var arkadaşlar. Hiç çekmediğimiz araçlardan bir tanesi Peugeot Partner 1.6 dizel 2017 model 46.000 kilometrede 143.500 lira rakamı var bu aracın. Evet, Clio ile Sport Tourer Joy 2016 104.000'de 128.500 lira rakam var arkadaşlar. Fluence'a geçelim. Fluence'ı göstermedik. 1.5 dizel Icon 2016 model 94.000 kilometrede 160.500 lira rakam var arkadaşlar. Polo 1.4 dizel Comfort Line DSG şanzıman 2016 model 29.000 kilometrede 176.750 lirada rakamı var. 2017 model 1.5 DCI Joy paket 98.000'de 135.500 lira bu aracın da rakamı var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tekrardan bir Fluence'ımız var. Touch paket 2014 model 134.000 kilometrede 146.500 lira bu aracın da fiyatı var. Hemen Toyota'ya geçiyoruz. Hatta Fluence'ı şöyle yine göstereyim. Toyota Hibrit 1.8 2019 model 11.000'de 280.750 lirada fiyatı var. Şöyle gösterelim. Evet, Touch paket bir Clio'muz var. 121.000 kilometrede 2017 model 159.750 lira fiyatı var. Jetta 1.4 TSI Comfort Line DSG şanzıman 2015 model 45.000'de 228 lira fiyatı var arkadaşlar.
Evet, yeni Clio 1.5 dizel 60 kilometrede 193.500 lira rakamı var. Şöyle gösterelim. Daha 20 kilometrede arkadaşlar. Peugeot 207 1.4 2011 105 kilometrede 100.750 lira rakam var. Evet, Kia Rio 1.4 konsept model 2017 72.000 kilometrede 158.500 lira fiyatı var arkadaşlar bu aracın. Arkadaşlar genel olarak biliyorsunuz çoğunlukla buraya da gelmeye çalışıyoruz. Sizlere araç piyasası hakkında buraya da göstermeye çalışıyoruz. Çünkü farklı farklı kurumsal firmalara gitmek istiyoruz. Oradaki fiyat farklarını görün diye. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Destekleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Sizin sayenizde bu kanalı da büyütüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.